Herkese garip, bize normal gelen şeyler kız kardeşlik versiyonu. İlk olarak üç tane kız kardeşim var. Yani en büyükleri benim. Bu yüzden banka benim. Kız kardeşim Spotify'ını bile kendisi ödemez. Beni maddi zarara uğratmayı severler. Genellikle bir şey istediklerinde sadece tatlıca gülümsemeleri yeter. Dışarı her çıktığımda eve geri dönerken onlara bir şey almam gerekir. Eğer onlara bir şey almadan geri dönersem olay çıkarırlar. Herkes kendi arasında tartışabilir. Eğer olayı yatıştırmak amaçlı üçüncü bir kişi olaya dahil olursa tartışmadaki diğer iki kişi üçüncü kişiye saldırır. Bu yüzden saç baş yolunma aşamasına da gelinse kimse olaya müdahale etmez. Tüm getir götür işlerimi yaparlar. Eğer yapmamak için direnirlerse ben de onların istediklerini yapmamakla onları tehdit ederim. İş bölümü yaparız, sofrayı kurar kaldırırlar, bana da çay getirirler. Ben genelde iş yapmam. Küçük olanları kuaförcülük oynayalım diye kandırırım, kendime bakım ve masaj yaptırırım. Şimdilik bu kadar. Devamı için yorumlarda buluşalım.